Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir şey yapıyoruz. Ee, <laughs> yanımda Orhun, Orhun Serve ve Barış var.
Eğlenceli.
Barış'ı tanımıyorsunuz herhalde. Barış.
Tanıyorlar. Şey, speedrunners.
Ha aynen. Barış kendinden bahset. <laughs>
Muhteşem kazanışlarım ama onun fa- o, o videoları Faruk'un yüklememesi.
Kendimden mi ba- bahsedeyim?
Evet.
Ben Barış.
O Barış.
Adı Emin değil. Ondan da bahsedeyim.
Emin misin? <laughs>
<laughs>
O emin değil.
Bu konuda bayağı.
Emin. Evet eminim.
Şimdi arkadaşlar olay nedir?
Tamam onu.
Biz random nokta org'dan sıfır ile altmış dört arası sayılardan bir tanesini seçtik.
Bilmiyorum nedir.
Dur şöyle göstereyim. Yani işte burada altmış beş tane karakter vardı, işte biz bir tanesi olmasın diye altmış dört dedik. Şimdi
Evet, çünkü çok gereksiz. American Chibi diye.
aynen.
<laughs> Barış'a da gere- gereksiz bir şey çıktı.
Şu Donatello'yu kaldırsaydınız ya.
Ee, ben anlatayım mı? Ben anlatayım.
Aynen.
Ee, şimdi üç tane üç tane hero var. Onların random'ını seçiyoruz öyle. Çok havalısın.
Sağ ol. <laughs>
Ben de çok havalıyım.
Donatello'yu da kaldırsaydınız ya.
Çok kötücül bir tipim var benim şu an.
Ay. Zaten sen kötüsün.
Ben Faruk'un tipini görmedim hala.
Gel.
Ultron çağı ile birlikte gelen yenilikler çok güzel.
<laughs> Başladık mı?
Başlıyoruz. Hazır mısınız? üç
iki bir
Benimki bari ş- Shuriken falan atsaydı.
bir Başla.
başla. YOLO. Dur lan ben Game of sıfırda geri.
Sopayı fırlat.
Hey.
Sopayı fırlattım az önce.
Hmm.
Q'yla.
Hmm.
Bu arada bayra e, hangimizin bayrağı giderse G G oluyor.
Bir dakika, benimkine gidiyor. Benimkine gidiyor.
Bir dakika, sen görünmez misin?
Benimkine gidiyor.
Hala neredesin?
<laughs>
Benimki, benimki, benimki. Aa be- ben sağlam, tamam.
Ya çok troll bir karakter bu Faruk'unki. Çabuk kır Barış. Çabuk.
Hayır.
Faruk git. Neredesin ya?
<laughs> Görünmez mi?
Bir dakika, benim kapım yok.
<laughs> Kapım.
Ha bir dakika, burası değilmiş, tamam, diğer taraf. Spawn point çekeceğim ben.
Ben kendi yerimi koruyorum. Görünmez olması çok gıcık bir şey Barış'ın.
Bir dakika, spawn point çekiyor. Nerede? Neredesin? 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 <laughs> Duman çıkıyor. Duman çıkıyor. Neredesin ya?
<laughs> Hayır. <laughs>
Vurdun mu?
Hayır oğlum, bunu bana yapma.
<laughs> Hayır, bu bu karakter sana yakışmıyor.
<laughs> Abi ben ne yapayım şimdi? Hepiniz bana saldırıyorsunuz.
<laughs> Faruk.
Yo, ben ben Barış'a saldırıyorum şu an.
Neredesin? Neredesin? Faruk git şuradan. <laughs> Neredesin ya?
Ya hepsi geliyor.
Arın ki.
<laughs>
<laughs> Çünkü sen görünmezsin, seni şu...
Ya bu görünür görünür olamayacağım anlamına gelmez.
Ya bir dakika.
<laughs>
Hayır.
<laughs>
LoL'ü açtım yanlışlıkla. <laughs>
Neden Wolverine'e geç? Aa, Wolverine'e geçmemiş.
Hayır, hayır, olmaz. Kesinlikle olamaz. No!
Evet.
Ya.
Yes.
Durun.
Bir dakika bir dakika. Yerleşmeyin. Şey, Steam açıldı yanlışlıkla.
<laughs> Bana ne?
Bana.
Ya lag yapıyor.
Yapmaz.
Hayır. Gel buraya.
Arkadaşlar şimdi oyun devam ediyor yani birimizin gitmesiyle durması falan gibi olay yok. Cam yazdım glass.
YOLO! A, A power.
Ne oluyor be?
<laughs> Sen şimdi bir A girsene.
Ya.
Thanks. <laughs> Şimdi artık karakter değiştiriyorsunuz.
Yaşasın.
Orhun bayrağın boyu sekiz değil mi?
Efendim.
sekiz blok.
Evet sekiz. Aşağı doğru dört, yana doğru beş.
<clears throat> Ne olsam acaba?
Vallahi şu an ben e, ben öndeyim.
Karakteri deneyebilir miyim?
Hayır.
E, hayır. Hadi beni öldürün, hadi be, e, hadi benim bayrağımı kırın.
Özelliklerine bakacağım.
Barış değil.
Hatta benim bayrağımı kırılmış sayabilir miyiz? Karakter değiştirmek istiyorum. Hatta dur, çok pasif oynayacağım, hadi çok pasif oynayacağım.
Tamam, ben hazırım.
Barış sen?
Bir dakika. Ne işe yarıyor bu? Bir dakika. Ee, bu hiçbir şey yapmıyor.
Emin misin? Ee, yüzüğü taktın mı?
Benim çok seksi bir rujum var.
Taktım.
Emin misin?
<laughs>
Şey çıkar. Ha bak şimdi R'ye, G'ye, F'ye falan tıkla, elini değiştirip.
Hah ya.
Beyler.
Elini değiştiriyorsun ha, değiş şeylerini.
Orhun.
Efendim.
Seksi rujum için bayrağını kırar mısın?
Tabii ki.
<laughs>
Bu arada ben Game Mode bir değilim ha.
Tamam.
Bir dakika ben ne oldu? Ne işe yarıyor bunlar ya? Şu an ben hiç şu an ben hiçbir şey yapmıyorum.
Spider-Man çok eğlenceli. E, sağ tıklıyorsun, sol tıklıyorsun falan öyle. Sadece silahların var, değiştiriyorsun. Hadi Barış, hızlı ol, hızlı.
Ne oluyor?
<laughs> Abi çok iyi ya.
Black Widow gel buraya.
Tamam abi, yapma abi. <laughs>
Ben bir şeyler yapıyorum ama.
Orhun böyle sevdiğim kız bana abi dedi. <laughs>
Hayır, hal halkla onlar halkla birbirlerini seviyor.
Ya öf, ben bunu kullanmayacağım.
Bilmiyor muyum?
Bu muhabbet hiç hoşuma gitmemeye başladı. <laughs>
Var ya, bana Hulk çıksın öyle siz G G. Hulk smash falan.
Bir dakika. Geçemiyorum.
Orhun bayrağını tamir edeceğim. Evet doğru değil mi? Hep devam ediyor. Ya Barış artık bitirsen diyoruz. <laughs>
Ha. Aa, uçabi uçabiliyormuşum.
Öf ben. Evet.
Ya Barış.
üç iki.
Bayrağımı yapacağım.
Yapmaya başladık, merak etme. Bekle bayrağını yapalım şunu.
Ya daha yapmadım ya.
Ya ne yapayım? Anlamadım bunu. Nasıl bir şey bu?
Ya özelliklerine bak baktırmayacaktık işte Orhun ya.
altı, yedi.
Kendisi oyundayken öğrenecekti.
Ya oynarken baksın, oynarken baksın dedim. Hatta söyledim bütün özelliklerini, dinlemiyor.
Ne, söylemedin ki. Bir de R
Söyledim. F G, e, F G R'ye tıklıyorsun, eline gelenle sol tıklıyorsun, sağ tıklıyorsun dedim.
elime bir şey gelmiyor.
F'ye tıkla.
Tıkladım.
Bak geldi işte.
Ne geldi? Bir şey gelmedi elime.
F beşe tıkla.
Ya yeşil bir şey var ya o.
Bastım. Yine bir şey gelmedi elime. Baktım F beşten.
Elinde balyoz var. Elinde balyoz var.
Nasıl? Tamam. G'de ne var?
Bakayım.
Değiştir G'ye. G'ye bas. Elinde sopa var şu an.
Tamam.
Beyzbol sopası.
R.
E, elinde bir tane rifle var, sağ tıklayarak sıkıyorsun.
Sıkmıyor.
Ya bilmiyorum, ara sıra sıkar.
Ya elime bir şey geldi diye gözükmüyor zaten bu.
Hadi Game Mode sıfıra.
Ya yeşil pek görünmeyen bir şey. Neyse tamam.
Abi hayır, elim gözüküyor. Elim gözüküyor sadece.
Ha, o zaman boş ver, boş ver. Hadi başlıyoruz. üç, iki, bir başla.
üç, iki. Allah ekber.
Ve uçuyorum.
Yani.
Hayır. Ya ateş et, ateş, ateş et.
Oha, tek attı. YOLO!
İyi sağ ol. <laughs>
<laughs> Önemli değil.
Balyozla geleceğim, gel şuraya.
Hmm. Hmm.
Neyse.
Fall damage almanı sağlıyorum.
Hmm.
<laughs> Allah, balyoz da kırıyor.
Hmm.
Balyoz da hava attı.
<laughs> İşe yaramıyor ki.
Of, öldüm.
Bir dakika, benimki Faruk.
Ya balyozu var onun. Orhun! <laughs>
<laughs> Ama onun balyozu var. Ah ah.
Ya çok yavaş gidiyor bu.
Hayır Orhun. Orhun yapma. <laughs>
Ağ, kendi ağımda sıkıştım.
Ama uçuyor. <laughs>
Hayır. Keşke bunu sonu saklasaydım. Keşke bunu sonu saklasaydım. Gel buraya. <laughs>
<laughs> Tek attı, bütün canım gitti.
Hmm. Hmm. Hmm.
<laughs> YOLO. Kal burada, kal burada, kal burada. Ey.
Hmm.
Bismillah.
Hmm.
Yapma.
Aa, sağ ol. <laughs>
Niye?
Tamam gitti.
Barış niye herkese sıkmaya çalışıyor?
<laughs> Bir dakika şimdi Faruk beni gir. Hayır. Faruk gel buraya.
Kızlara saygılı davran. <laughs>
<laughs> Tek yedi.
Hmm. Havada uçmak kolay, bir kıza bile dalamıyorum. <laughs>
Ya gel.
Yok ben şimdi o Barış'ı alacağım. Ba- fazla havalanamayacak. dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Pegasus bak. Ya tak atıyor ya.
Pegasus Airlines.
Hay Allah ya.
Hmm.
Faruk gel buraya.
Ay Allah.
Ya lag oldu. Lag oldu. Lag oldu.
Kırarken kaldı. <laughs>
Gel buraya. <laughs> Ya gel şuraya.
Ya iki, iki vuruşla alıyor ya.
Hack. Hack.
G, F, N. Ya elime hiçbir şey gelmiyor.
Ya bir balyozu var, sadece onu kullanıyor zaten. Bebe.
Ya.
<laughs> Tek yedi. Tek yedi.
Ya bir dakika Barış dalma. Benim oyun, <laughs> benim Iron Man bug'a girdi.
Faruk. Gel buraya.
Barış böyle böyle biteceksin sen oğlum. <laughs>
<laughs> Ya niye bir tek bana dalıyorsunuz?
Orhun yalla. Çünkü uçuyorsun.
Orhun Faruk giralet. Ya.
Orhun sadece beş blok kaldı.
İlk defa öldüm, ilk defa öldüm, ilk defa öldüm.
<laughs>
<laughs>
Orhun git şuradan. Ya Faruk sen.
Orhun kır.
Ya gel şuraya. Başlatma zırhına.
<laughs> Orhun.
Hayır. Tek.
Gelme.
Hayır. Yapamadım. Bir blok Orhun.
Ya Faruk.
Tamam. Şu an ben sana çalışmıyorum ha.
Görebiliyorum.
Ateş et, ateş et.
<laughs>
Neyle ateş ediyor?
Şu kadarını kıracağım.
Orhun. <laughs>
<laughs> Ya kurucu. Uçamıyorum. <laughs> Roket yakıtım bitti, dalma.
Orhun'un
Dalma, roket yakıtım bitti.
Hehe. Orhun'u halledeceğim ben. <laughs>
<laughs> Barış G G.
Orhun'unkini kıracağım. Hayır.
Kırdım, kırdım.
Of ya. Ben geliyorum şimdi yere. Gel. Kıracağım.
Aa!
Orhun fokus yapacağım.
Ananı.
Of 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 tek tek.
Ama benim vuran hiçbir şeyim yok ki.
Evet işte. Sıkıntı orada.
Benim, benim de hiç olmayacak şimdi. Wolverine olacağım ben.
Yapacağım bir şey yok. Yarım saattir çakıyorum bize zaten.
Ben? <laughs> Ya benim zırhı düzeltmeye çalışıyorum ben.
<laughs>
<laughs>
Ben? Heh, düzeldi.
No. Hayır, bu olmaz.
Nice motherfucker.
Hayır. <laughs>
<laughs>
Barış sen ne oldun?
Wolverine. Yani daha olmadım aslında.
<laughs>
Ya çok lag var bende.
Aa, yakaladım seni.
No.
Bir dakika.
<laughs>
Orhun'da aim var.
Eğim yok. Ben hedef alıyorum.
Geldim.
Aha ıskaladı ve eğlendi.
Bu ne ya? Hala lag düzelmedi. Blok koyamıyorum.
Aa, bunu sona saklamıştım. Scarlet the Witch.
Ya yapma bunu.
<laughs> O yüzden al almayacaktın.
Faruk bir dakika daha yapıyorum Faruk.
Ha, pardon. <laughs>
Daha kostümümü giymedim. Neyin kafası? <laughs>
Ne bileyim ben seninki bitmiştir diye düşündüm. Bir tek ben kaldım çünkü.
Lag vardı. Yarım saattir blok koyamıyordum.
Şimdi trolleme vakti.
Şimdi. Bir dakika.
Hayır.
Scarlet the Witch.
Orhun bunu yapma. <laughs>
Bir de uçabiliyorum ha. YOLO! YOLO!
Hayır.
<laughs> Kill çek.
Barış bana yardım et.
Bir dakika. Bıçak şey, bıçaklarımı açamıyorum.
Kill çek, kill çek. Ee, kill çek.
Bıçakları açamıyorum. Sadece ses geliyor.
Aa, oha canıma bak.
Çıkıp gireceğim ben bir dakika.
Aa, zırhlarını elinden aldım. <laughs> Aa, giy şunları.
Benim canım nasıl bu kadar fazla oldu?
Aa, YOLO.
Ya Orhun dur, daha girmedim.
Tamam. <laughs>
Niye ben farklı bir yerde doğdum ki abi?
Hazır game mode girmişim.
Dur şunları.
Orhun derdin ne Orhun? <laughs>
Bu. Kaybol.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. <laughs> Hayır.
YOLO.
O ne? Ahtapot mu?
Hamda ahtapot var.
<laughs>
Ne oluyor be? Ya ben yukarı mı çıkacağım şimdi?
Hızlı.
Hmm.
Ee, kaçamadı. Kaçamadı.
<laughs> Zırhlarını elinden aldım benim orada.
Ya. Orhun zırhları alma.
Tamam. <laughs> Barış kill çek.
Bir dakika yukarı çıkacağım ben. Ya da neyse.
Bir de dur spawn point çekeceğim. Şuraya.
Aynen onu yap. Dur hatta gel senin zırhlarını getireyim, yazık şimdi.
Değil mi? Yazık bana. Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin abi.
Eyvallah.
<laughs> Spawn point. La dur daha spawn point çekeceğim. Tamam.
Çektin mi?
Aynen.
Geber!
Ahtapot. <laughs>
<laughs> Faruk team. <laughs> Ne o ne ya?
<laughs> Ahtapot.
O ne ya? Git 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 git. Tamam.
Yapma abla valla.
Sorun değil. Yapma.
Lan spawn point çektim yanlışlıkla. <laughs>
T P at.
Dur. <laughs>
Lan!
<laughs>
Git. Git.
Ahtapot. <laughs>
Ya fokus yapmak yok.
Var.
Vallahi bu- yok demiştik.
Dur.
Siz bana yapmıştınız.
Tamam dur.
Faruk sana saldırmayayım, Barış'a saldır.
Dur.
Atma.
Tamam diyene kadar saldıracağım.
Faruk neredesin ya?
Hayır, hayır, olmaz, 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 olmaz.
<laughs> Ben de.
Ya.
O bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
<laughs>
Tamam.
Yan. Öl.
Orhun'un diğer yanı ortaya çıkıyor.
Amacın, amacın ne? Ne oluyor ya? O golden şey işte.
Okuyorum ben ya. <laughs>
Lan git. Oğlum başka amacın yok mu senin?
Tamam sonra.
Ya git şuradan.
<laughs> Scarlet the Witch forever, tamam mı?
Yukarıda çıkamıyorum. Lan lav gelme. Lav gelme. Lav gelme.
Hatta bir dakika, lav çıkartabileceğim mi başka?
Hayır. Hayır.
Dur ya, seni direkt kaybedelim.
Ne oluyor be?
E, Tamam ben kazandım, uğraşmayın.
Spawn point'im gitti.
Tamam.
Aa, daha senin bir tane daha vardı değil mi?
Aynen.
Adı neydi? Çok kawaii duruyor biliyor musun?
Sağ ol.
Resmen.
Şu an tam bir animeyim. <laughs>
Şu bir de şey çıkar şey olmasaydı.
Hadi Game Mode sıfıra geçtiğin an başlar.
Ee, skin'in şeysi olmasaydı.
Aynen.
Ee, kafalı.
Tamam.
Aa!
Ben şimdi ne yapacağım? Kartopu. Hii.
Ama oha elimdekiler al, elimdekiler al.
<laughs> Üzgünüm, özellik bu.
Ama elimdekiler alma diyorum ben sana.
Hiçbir şey yasaklamayın dediniz.
Öyle olsun. Aa dur ben bir şey giymemişim.
Ya Barış yapma.
Lan.
Ha, tamam.
Hadi Bar- Faruk sen de G G'sin say- sayılır.
Ya of. Ya lav koyuyor. Ne yapacağımı bilemedim.
<laughs>
Ya abi ya bak spawn point çekiyorum, beni apayrı yerlere ışınlıyor. Bak olmuyor böyle.
Bilemiyorum. Spawn point'inin üstünde level on.
Ve eşyalarımın hepsini aldı.
on. <laughs>
Sonra Faruk Orhun'la niye video çekmiyor?
G G bitti, bitti, bitti.
Ya abi ya ya. Videoda küfretmeyeyim diyorum.
<laughs> Zaten
Ya.
size de Scarlet Witch çıkarsa öyle aynısını yapacaksınız.
Ya hayır abi, itemları alma diyoruz.
Ben yaparım.
Alıyorsun.
Evet de bu özellik değil ki, rastgele geliyor. <laughs> Yoksa itemları yapmayacağım.
Ya evim. Evim.
Al işte evim ya. Evimi yaktı.
<laughs>
Benimki de gitti.
Abi. Faruk istersen videoyu durdur.
Zaten bu bölüm artık dıt çekmek zorundayım. Bütün problem o. İşin olsa şimdi videoyu o kadar dıt çek.
<laughs> Problem. Scarlet Witch. Bir de bak beyninize girip sizi e, dünyadan atıyorum. <laughs>
Yani çok what the fuck bir karakter bu ya.
Evet, size de çıkarsa G G olur zaten.
Neyse.